Sayın Divan, değerli meslektaşlarım ve saygıdeğer misafirler, Olağan Genel Kurulumuza hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün alışılmışın dışında bir olağan kurul süreci yaşıyoruz. Alışmış olan olağan kurulların dışında ilk defa dinamik, canı gönülden çalışan, sıradan alışılmış, daha önceden son 3-4 dönemdir insanlara koltuk verilerek oluşturulan bir yönetimin dışında bir kısım genç dinamik arkadaşlar bütün yıldırma politikalarına ve caydırıcı söylemlere rağmen cesurca çıkıp bir liste çıkardılar. Genç ve dinamik şekilde çalıştılar. Bunları bütün buradaki arkadaşlar gördü, duydu. Onları canı gönülden tebrik ediyorum. Onlar yarın kazanacaklar. Bugünden kazanmaya başladılar. Çünkü bunun örneğini sabahın erken saatlerinde divan seçimi için gelen mimar sayısından kendini gösterdi. Geçen genel kurulda bütün genel kurul sayısı boyunca 50-60 kişiyi geçemeyen bir kurul yapılmıştı. Ondan önceki genel kurulda aynı şekilde yapılmıştı. Bugünkü genel kurul sabah 80-90 üzerinde bir katılım vardı ve süreç içerisinde bu 150'ye girip çıktı çünkü ciddi sayıda bir katılım oldu. Bu genç arkadaşların bu odayı sahiplenmesiyle oluştu. Bazı arkadaşların da koltuklarını kaybetmeme düşüncesiyle oluştu. Ama bu arkadaşlar bu çalışmayı başardılar. Onlar şu an bence benim gönlümde kazandılar, kazanmaya devam edecekler. Odamızda kazandırmaya devam edecekler. Canı gönülden tebrik ediyorum onların listesini. Çalışmalarını. Gelelim mevcut yönetime, daha doğrusu yönetilmeme sürecine. Şimdi ben 2011 mezunuyum Mersin Üniversitesi. 2011 yılından beri aktif piyasada proje hizmetleri, Pi Yapı Mimarlık adında proje hizmetleri sunan mimarlık hizmetleri sunan bir mimarım. 2008 yılında Mersin Üniversitesi'nde mezun olmadan önce bir gün Kaya Arıkoğlu bir konuşma yapmaya gelmişti. Mersin'de yaptığı bir projelerle ilgili sunum yaptı. Bir saat boyunca yok doluluk, boşluk, insan ölçeği, yatay mimari gibi inanılmaz söylemler, teorik cümleler kurdu. Konuşması bitti. Celal diye bir arkadaşım söz aldı. Kaya Bey dedi, sabahtan beri doluluk, boşluk, insan ölçeği diyorsunuz. Mersin Üniversitesi Caddesi'nden inerken barikat gibi duran Park Plaza'yı niye çizdiniz diye sorduğunda ben yapmasaydım biri yapacaktı, ben yaptım dedim. Şimdi bir mimar bir hata yapabilir. Kaya Arıkoğlu hata yapmıştır demiyorum, eleştirmiyorum. Çok güzel de bir bina, o ayrı bir şey. Ama yönetimde yönetilmeye talip olan, bu kenti yönetmeye adanmış olan, yıllardır yönetimde olan insanların bu hataları yapmaması gerekiyor. Yapanların karşısında durması gerekiyor. Bunlara tepki göstermesi gerekiyor.
Sayın Başkanımız Ünal Şahin. Bugün marina ile ilgili onlarca demeç verildi, onlarca söylem yapıldı marina ile ilgili. Bir, Mimarlar Odası'nın marinaya açmış olduğu resmi bir dava var mı? İmara aykırılık konusuyla ilgili hangi avukat hangi söylemlerle marinanın yapılmasına karşı çıktı? Bununla ilgili deklarasyon bildirilmiş, mimarlara gönderilmiş, eylem ya da herhangi bir çalıştay var mı? Bununla ilgili bir cevap hakkı veriyorum. Artı şu an zaten hukuksuz olan marinanın son zamanlarda ilave yapıları, kaçak yapılarını kim yapıyor, hangi mimar yapıyor, hangi mimar işin içinde? Bu Mersin Mimarlar Odası'nın gözetiminde, siz oda başkanı olarak söylüyorum. Sizin bunlarla bir ilişkiniz var mı? Ya da sizin bağlantılı olduğunuz mimarlar varsa bunlar kim? Buradaki bütün kurula açıklamanızı önemli rica ediyorum. Yalnız belgelerle. Belgelerle diyorum. Gelelim diğer belediyenin diğeri. Biz gariban zemin artı bir yapan insanlara zemin katta proje çizerken otopark ücretleri ödemesinler diye bir odayı otopark gösteririz. Çünkü otopark ücreti ödemesinler. Zaten gariban yani. Belediyeler bu otoparkın darabasına takarken bugün Yenişehir Belediyesi sınırları Kipa'da Saya Park oldu. Birebir sizin çalışmalarınız olduğunu biliyoruz. Net biliyoruz. İnanılmaz ilavesi var. İnanılmaz kaçak yapı kısmı var. Arka tarafta eklemeler yapıldı ona. Brüt inşaat alanı. Brüt inşaat alanı arttırıldı orada. Daha doğrusu ilaveler oldu. Şunu soracağım. Daha önceki mimar brüt inşaat alanını niye kullanmamış, niye artırmamış? Hangi yönetmelik ya da maddelerden faydalanıp bu ilaveler yapıldı? Bununla ilgili açıklama yapacak mısınız? Bekliyoruz. Çünkü büyüme olduğunu hatta soruyorum abla, bilmiyorum, soruyorum.
Nilüfer Hanım, Nilüfer Hanım, soru cevap şeklinde arzu ederseniz size hemen akabinde söz vereyim.
İlave alanlar var. Soruyorum. Evet.
Dinliyoruz.
İlave ek yapılar var. İlave ek yapılarla ilgili dayanak nedir? Daha önceki mimarlar niye kullanılmamış ya da neden kullanmak istememişler da niye böyle bir şey yapmış? Aynı şekilde Davultepe'de devasa 30 katlı bir bina. Yani biz şehirlerin önüne barikatlar yapılmasın, işte biz doğayla, denizle, doğayla iç içe olan bir şehiriz. Onlarca söylemleriniz var bunlarla ilgili. Fakat Davultepe'deki en yüksek bina, firma ismi vermek istemiyorum. Hangi şey olduğunu ben biliyorum. Sen de biliyorsun. Bunlar yani mimar olarak yapmanızdan bahsetmiyorum. Oda yönetici olarak böyle bir çalışma yapıldığında neden karşı durma ya da niye? Çünkü biz aynı bölgede 14 katlı yaptığımız binanın karşısına 11 katlı bina yapmak istediğimizde bize yapamazsınız. Onlarca teknik raporlar, onlarca plan notları gösterilip işte şu yapılamaz, bu yapılamaz deyip önümüze belgeler çıkarıldı. Ama sen 30 katlı binayı diktin oraya. Nasıl diktin? Bunu şey yap.
He. He. Şimdi Mezitli Belediyesi Kültür Merkezi projesi. Senin yaptığını biliyorum. Birebir çalışmasının içinde de oldum. Bu proje, yani diyalog kısmını geçiyorum. Proje yapıldı. Bu proje doğrudan teminle verildi. İhale yapılmadı ya da yapılırken nasıl yapıldı o kısmını geçiyorum. Bu projeyi sen yaptın. Peki bu projenin alınma sürecinden önce siz 30-40 tane mimarı alıp bireysel projelerinizi lanse eder gibi Mezitli Belediye Başkanı'na psikolojik baskı yaptınız mı? Bu psikolojik baskı doğrultusunda kendinize bu rantı sağlamış olabilir misiniz? Soruyorum. Yani sağlamış olabilir misiniz? Diğer ikili ilişkilerden, şunlardan, bunlardan bahsetme gereği duymuyorum. Zaten bence sosyal mesaj net verilmiştir. İkincisi, 5000'lik planlar hazırlandı. Geçen toplantıda söylediğimde Ömer abi dedi ki, oldu bittiye getirdi. Vallahi hiç de öyle değil. Bu kentin planları 2008 yılından beri hazırlanıyor. 3 defa Macit Özcan döneminde sunuldu, geri çekildi. Velev ki gizli hazırlandı. Şeylere, notlara baktığınızda zaten bu planların 2011-2013 çalışmaları olduğu gözle görülüyor. Neden gözle görülüyor? 15 katlı bina ruhsatı almış, 10 katlı bina almış, sağlık alanı diye işaretlenmiş. Niye? 2013 yılında o arsa boş diye gözükmüş, sağlık alanı diye işaretlenmiş rastgele. Bu çalışmalar önceden yapıldığı belli. Bir günde geçirildi. Velev ki o dönemde bir günde geçirildi. Tamam. Ya siz oda olarak burada 1000 tane üyeniz var. Bu kadar güçlü siyasi ilişkileriniz var. Siz CHP başkan adayıydınız. 3 tane meclis üyesini ikna edip bu planlara şerh koymayı düşünemediniz mi? Tuhaftır, hiç alakasız bir isim. Toroslar meclis üyesi Mustafa Güler. Müteahhit, rantı kullanan bir adam, şerh koyan tek kişi Mustafa Güler. Tabii o da sonra ikinci oturumda psikolojik baskıdan dolayı geri çekti. Ama ilk oturumda şerh koyan tek kişi Mustafa Güler. Toroslar Meclis üyesi, belgeli tespitli. Hani biz oda olarak çok güçlüydük? Hani biz bazı şeyleri çok rahat çözebiliyorduk? Yapıyorduk işte odayı belediyelere işte tadilat yaptırıyoruz, şu yaptırıyoruz, bu yaptırıyoruz. Madem bu kadar güçlüyüz, bir plan notuna şerh koyduracak gücümüz yoksa niye oda olarak varız? 800 tane üyemiz var. Bunlar her seçim döneminde gelip bu odadan bizden oy istiyorlar. Ve biz ne yapıyoruz? Her genel kurulda seçilen kurul gidip hayırlı olsun ziyaretine gidiyor. Onlar bize gelsin, biz niye gidiyoruz diye kendimizi zaten buradan zayıflaştırıyoruz. Çünkü çıkarcı tavırlarımız işin içine giriyor. Ondan sonra hadi 5000'likleri yapamadınız, müdahale edemediniz. Ya bu şehir 1,5 yıldır binlik planları bekliyor ya. Belediyeler psikolojik baskı yapıp binlik planları çözmek için niye yapılmıyor?
Burada onlarca mimarın işsiz dolaşmasının sebebi Mersin'deki 5000'lik plan. Benim şu an TC'de ve Yenişehir'de bekleyen onlarca projem var. Sözleşmesi yapılmış, ben bir şey yapamıyorum. Bu benim kişisel çıkarım. Ama onlarca mimar aynı şekilde muzdarip. Niye müdahale edilmiyor? Niye çalıştırma yapılıyor? Bu birlikler hazırlanırken odada görüş alınmıyor ama biz bir dayatmaya giremiyoruz. Bireysel çalışmaların bizim yaptırım gücünün hiçbir önemi yok. Ben 5000'lik planlara hiç hazırlamadımsa 1500 tane dilekçe hazırladım. Benim ofisimden 1500'den fazla dilekçe çıktı. O 18.000 dilekçenin 1500'ü benim ofisimden çıktı. Tamamı müteahhitlerle olan ilişkilerimizde müdahaleler, kendi kişisel yorumlarımız. Ama o da bunlarla ilgili bir basın açıklaması yaptı. Bu basın açıklamasının devamında da bazı işte şu olur, bu olur, bir de bir çalışma yapıldı o. Yani bu süreç yönetilemedi. Bu sürecin yönetilememesi kentimize mal oldu. Kentimize mal olan süreç bütün mimarlara mal oldu. Bu süreçte mağdur olmayan hiçbir mimar yok. Buradaki hiçbir mimar yok. Gelelim genel konulara. Yönetmelikler. Son 5 yılda değişen yönetmenin haddi hesabı yok. 2 güne bir resmi gazetede %15 oldu, %20 oldu, %3 oldu, %5 oldu. Bir şeyler eklenip çıkarılıyor. Genel merkez bir defa dava açtı, Yargıtay, yürütme durdurma kararı aldı Yargıtay'dan. Dönüş oldu. Genel merkezin tavrı oldu. Biz genel merkezi geçelim. Mersin'de, Yenişehir'in, Mezitli'nin, Torosların, Akdeniz'in uyguladığı ortak 4 madde bile yok bu yönetmelikte. Her biri ayrı ayrı uyguluyor. Kaç tane belediyeyle biz ortak çalışma yapıp gelip dedi ki ya kardeşim siz bu yönetmeliği böyle yorumluyorsunuz da neden bunu böyle yorumluyorsunuz? Sorduğunda biz böyle yorumluyoruz. Her biri kendi alt maddelerini oluşturmuş. Kendilerine göre yorumluyorlar. Ha, yasaya aykırı mı değil ama yorumlu. Çünkü Türkiye'de Cumhuriyeti'nde ne yazık ki kanunların sürekli öne açık, ona göre yönetmelikler hazırlanıyor. Gelelim bazı özel konulara. Şimdi Mersin'de 900 tane mimar var. 900'deydi, 850'ydi. O gençlerin çalışmasıyla 900'e çıktı. Son 2 saatte 30'dan fazla üye getirdiler. Herkes de gördü. Gençlerin önünü kesmek için listeleri bile vermediler gençler mimarlara ulaşsınlar diye. Bununla ilgili tutanaklarını tuttuklarını da gördüm. Bireysel tartışmalar da oldu, gördüm. Çok güzel bir şekilde haklarını savundular bu arkadaşlar. Şimdi 9, bu şahsi bir olay. 900 tane üyenin 400 tanesi projecilik hizmeti yapıyor. Bu 400 üyenin 400'ünün de odaya onaylamadığı proje vardır. Benim de dahil olmak üzere. Bu 400 üyeden 3 tane ceza yiyip seçilme hakkından men edilen tek mimar benim. Şu an aday olamayan tek mimar benim.
Yani istesem de aday olamıyorum. Niye? Çünkü Mimarlar Odası alt tüzüğünde 3 tane ceza yiyen bir mimar aynı konuyla süresi seçilme hakkından men edilir. Ve bunu 25 tane TMMOB üyesi odadan 2 oda yapıyor. Şehir bölge plancıları yapıyor, Mimarlar Odası yapıyor. Başka yok. Alt kurul oluşturmuşlar, alt tüzük maddesi eklemişler 2013 yılında. Seçilme hakkı gasp edilmiş. Biz bugün ülkede tekelleşmeyi, susmayı, mücadeleyi anlatırken konuşmak, sözlerini ifade etmek isteyen bir insanı susturma çabası neden dolayıdır? Laf arasında geçen toplantıda geçti, bir abla şakayla karışık, sen sivri konuşuyorsun, ondan dolayı senin önünü kestiler. Laf arasında şakayla söyledi. Bu şaka değil, bu bilinçaltının dışa vurumudur. Bu şaka değil, bilinçaltının dışa vurmasıdır. Yani bunun hepimiz farkındayız. Yani bu şahsi bir problemdi aradı. Yani seçilme hakkım alındı. Üst kurul yönetim, yönetim neydi hocam? Onur Kurulu üst kurulu. Bu 3 tane ceza önüne geldiğinizde Mersin Mimar Odası'nda neden bir tane insan sadece bu kadar cezayı bir sorgulamamışsanız o da genel merkezde sorulması gereken bir şey. Bu nereden geliyor? Az önce Sinan abi dedi ki biz Mersin Mimarlar Odası olarak genel merkezde çok güçlüyüz dedi. Ahmet arkadaşın olayındaki gibi güçlü oldukları için bazı şeyleri gizliyorlar, saklıyorlar. Sebebi bu. Bazı şeylerin üstü örtülüyor. Bu bir mimar olarak bu kadar ceza yemek akıl işi değil. Sırf söylemlerinden dolayı. Hele seçilme hakkını alacağı bir seçim hiç akıl değil. Bunu söylüyorum. Mevcut yönetimin az önce faaliyet raporuyla konuşmak istemememin sebebi aslında bir tepkiydi. Çünkü o da faaliyet yapmamış ki raporunu tartışalım. Yani yok, iki siyasi demeç verilmiş, ondan sonra siyasi çalışmalara girilmiş, biraz da rant kullanmak için belediyelerle gidip görüşülmüş, yapılmış, edilmiş, belgeleriyle ortada. Mevcut yönetim mimarların özel sektördeki sorunlarının kaç tanesini çözdü? 2012'de söylediği sözün dışında hiçbir şey yok. Mevcut yönetim daha önce SSK'dan yapılan protokol iptal edildi 2016 yılında. Hala geçen kurulda da söyledim. SSK düzenlendi mi? Düzenlenmedi. SSK ile ilgili yapılan asgari sigorta yatırma bedeli yok. Birçok mimar sigortası, SSK'sı yapılmadan mimarlık mühendislik ofislerinde çalışıyor. Kimse buna edilmiyor. Psikolojik baskı, siyasi baskı hissediyorlar. Kimse buna herhangi bir çalışma yapmıyor. Odadan korkuyor, çekiniyor, gelemiyor. Çünkü ikili ilişkilerden dolayı söylediği zaman dışlanacağını düşünüyor. Bireyde çok rahat söylüyorlar bireyselde ama özelde bunlarla ilgili gelip dilekçe verip ya da haklarını arama ortamına giremiyor. Mevcut yönetimin üst düzeyde siyasallaştığını düşünüyorum.
Üst düzeyde siyasi ilişkiler içinde olduğunu düşünüyorum. Sırf muhalefet olmak için iktidara muhalefet olmaz. İktidar inanılmaz korkunç hataları var. İnanılmaz rantlaşma çabaları içerisinde. Evet ama bunun sadece muhalif olsun diye muhalefet yaptığımız süreçte odayı dışlarız, iletişim, diyalog kapılarını kapatırız. Bizim her koşulda ortak diyalog noktası bulacağımız çalışmalar içerisinde olmamız gerekiyor. Kim olursa olsun biz mimarların, mühendislerin haklarını koruma çalışmaları içerisinde düşünüyorsa yapmamız gerekiyor. Yönetmeliklerle ilgili rantlardan zaten bahsettik. Geçen Ünal abiyle birebir de sohbetim. Dedi ki ben günah çıkardım. Twitter'da 3 tane tweet, onları da aldım getirdim abi. Twitter'da 3 tane tweette günah çıkartmış. Burada duruyor. İmar yönetmeliği yayınlandı. Kentler hormonlu binalar ile utanç verici silüetlere büründü. Parselde olması gereken yapı alanı iki kata çıktı. Özel izinler, özel projelerle çoğu zaman akıl artışı almayacak seviyelere ulaştı. Abi az önce söylediğim 30 katlı bina da buna dahil. Bazı eleştiriler yapılırken ya da bazı şeyler yapılırken Ali Ağaoğlu gibi yaptım oldu. Sonradan gelip mevcut iktidardaki Cumhur Reisimiz gibi yanıldım, kandırıldım demekle bu iş olmaz. Ne söylüyorsa o da oda olarak söylüyorum. Ünal Şahin olarak yönetim kurulu başkanı sensin şu an. Yönetim kurulu başkanı olarak bunların yanında olman gerekiyordur. Suç son 3-4 dönemin tamamında inanılmaz bir rantlaşma oldu. Oda olarak müdahil olmadınız. Hiçbir mimarın sorunlarına çözüm üretmediniz. Çok özel konular var. Daha da seviyesizleştirmek istemiyorum. Çok özel konular var. İnanılmaz bilgiler var.